İnsan bazen öyle bir yere gelir ki ne kadar koşarsa koşsun ileri gitmediğini hisseder. Enerji var, istek var, planlar da hazır ama bir türlü ilerleme hissi oluşmaz. İşte o anlarda zihnin yükü fark edilir. Görünmeyen ama ağırlığı omuzlarda hissedilen bir bulanıklık. Belirsiz düşünceler, geçmişin tortuları, gelecek endişesi ve başkalarının sesleriyle dolu bir zihin neye odaklanacağını bilemez. Başarıya ulaşmanın yolu çoğu zaman yeni bilgiler öğrenmekten değil, gereksiz olanı zihinden ayıklamaktan geçer. Zihinsel temizlik dediğimiz şey tam da budur aslında. Farkında olmadan biriktirdiğin düşünceleri fark etmek ve gereksiz olanları serbest bırakmak. Her duyduğunu doğru sanma alışkanlığını bırakmak. Kendinle ilgili sürekli aynı olumsuz cümleleri tekrarlamaktan vazgeçmek. Bir çöp kutusu gibi her gün yeni kaygıları, eleştirileri, yargıları içine atan bir zihin, bir süre sonra neyin önemli olduğunu ayırt edemez hale gelir ve bu karışıklık seni yavaşlatır, hatta bazen durdurur. Temizlik dediğimiz şey sadece dış dünyada yaptığımız bir düzen değil. Asıl mesele içerideki dağınıklıkta. Zihinsel temizlik farkındalıkla başlar. Her gün yüzlerce düşünce geçiyor zihninden ama kaçı gerçekten sana ait? Kaçı seni büyütüyor, güçlendiriyor, netleştiriyor? Hangileri sadece geçmişin yankısı ya da başkalarının senin adına çizdiği sınırlardır? Bunları ayıklamaya başladığında kendi düşüncelerini ilk kez gerçekten duymaya başlarsın. Birçok insan başarıyı sadece daha çok çalışmak, daha fazla öğrenmek, daha hızlı ilerlemek olarak tanımlar. Ama bazen durmak ve içeriye bakmak her şeyin çözümüdür. Çünkü netlik hızdan değerlidir. Net olmayan bir zihinle hızlı gitmek seni doğru yere değil, sadece daha uzağa taşır. Ama temizlenmiş, sadeleşmiş bir zihin, o sana neyi neden yaptığını hatırlatır. Odaklanmanı kolaylaştırır ve belki de en önemlisi içsel huzurunu güçlendirir. Zihinsel temizlik dışarıda olanı değil, içeride olanı düzene koymaktır. Sessiz kalabilmek, yavaşlayabilmek, yoğun düşünce trafiğinde bir an durup nefes alabilmektir. Bazı insanlar meditasyonla, bazıları dua ile, bazıları yürüyüşle yapar bu temizliği. Ama yöntemden daha önemlisi bu temizliğe gerçekten ihtiyaç olduğunu fark etmektir. Çünkü zihin berraksa hayat da berraklaşır.
Kendine ait olmayan yükleri taşımaktan vazgeçtiğinde aslında ne kadar hafif olduğunu fark edersin. Sürekli düşünmek, her şeyi kontrol etmek zorunda hissetmek seni güçlü değil, yorgun yapar. Oysa bazen bırakmak özgürlüğün ilk adımıdır. Kafandaki gereksiz her düşünce aslında potansiyel enerjini çalan sessiz bir hırsızdır. Farkında bile olmadan seni senden uzaklaştırır. Temizlik sadece silmek değil, neyin silinmesi gerektiğini bilmektir. Ve zihinsel temizlik en çok da kendine karşı dürüst olmayı gerektirir. Çünkü her düşünce, her inanç, her duygu biraz seninle konuşur. Ama her sesi dinlemek zorunda değilsin. Bazılarını uğurlamak, yer açmaktır. Ve zihinsel olarak yer açtığında yeni fikirler, taze umutlar ve net bir yön kendiliğinden belirir. İçinde büyük bir potansiyel var. Hissediyorsun. Bir şeylerin değişmesini istiyorsun. Hedeflerin var, hayallerin de. Ama sanki her şey aynı anda seni çağırıyor. Ne yana döneceğini bilemiyorsun. Sabah başka bir hedefle uyanıyorsun, akşam başka bir düşünceyle uyuyorsun. O anlarda fark edilmeyen şey şu: senin eksikliğin motivasyon değil, odaklanma. Enerjiye sahip olmak güzeldir. Ama enerjiye sahip olmak tek başına yetmez. Çünkü kontrolsüz enerji sadece dağılım yaratır. Bir anda 5 farklı işe girişmek, beşinde de başarı beklemek, sonunda beşinde de yarım kalmış bir hisle seni baş başa bırakır. Zihnin bir oraya, bir buraya savrulurken içindeki ses yavaşça kısılır. O iç sesin susması en tehlikeli yorgunluktur. Çünkü enerjin bitmez belki ama yönünü kaybedersin. Odaklanmak, enerjini tek bir noktaya taşımaktır. Işığın gücü lazer olduğunda ortaya çıkar. Aynı şekilde insan da enerjisini belirli bir yöne odakladığında gerçek gücünü ortaya koyar. Bu daralmak değil, netleşmektir. Her fırsatın peşinden koşmak yerine seni gerçekten besleyen ve ileri taşıyan yolu seçmektir. Bazen dışarıdan bakınca ne kadar çok şey yapıyor diye övülen insanlar vardır. Ama yakından bakınca içlerinde ne büyük bir dağınıklık olduğunu fark edersin. Çünkü her alana biraz enerji veren hiçbir alanda derinleşemez. Derinleşmeyen şey ise büyüyemez. Ve büyümeyen hiçbir şey kalıcı olmaz. Oysa sen kalıcı olmak istiyorsun, iz bırakmak istiyorsun, değil mi? Kendini çok yorgun hissettiğinde bu yorgunluk çoğu zaman çok çalışmaktan değil, enerjinin parçalara bölünmesindendir. İnsan bütünken güçlüdür. Parça parça olduğunda bütünlük hissini kaybeder ve bu sadece zaman yönetimiyle ilgili değildir.
Bu içsel bir netliktir. Ne için uğraştığını bilmek, neden uğraştığını hatırlamakla başlar. O hatırlayış seni köklerine bağlar. O kök seni savrulmaya karşı korur. Enerji odaklamak demek, bazı şeylere hayır demek demektir. Her hayır bir evete alan açar ve bu seçim seni her gün biraz daha netleştirir. İnsan her şeye yetişemez, yetişmeye çalıştığında kendine yetişemez. Bu yüzden odak noktası belirlemek, kendine sadık kalmaktır. Başkalarının gürültüsünde değil, kendi sesinde kalabilmektir. Bir hedefin varsa ve o senin yüreğini titretiyorsa, işte o senin gerçek pusulandır. O pusulayı takip edebilmek için dağınık enerjiden çıkmak gerekir. Zihnin her gün farklı yönlere çekilmek istese de sen kendini merkezde tutabildiğinde ne olursa olsun yönünü kaybetmezsin. Çünkü neye odaklandığını bilmek, oraya doğru yürürken yolda karşılaşacağın karmaşaya karşı seni güçlü kılar. Enerjiyi bölmek kolaydır ama gerçek ustalık onu toplamakta gizlidir. Bir damla gibi farklı yerlere süzülen bir enerji yerine nehir gibi tek bir yöne akabilmek, işte orada ivme başlar. Orada güç derinleşir ve zamanla fark edilmeden büyük bir dönüşüm başlar. Zihnimiz bazen bir şehir gibi. Kalabalık, gürültülü, karmaşık. Gün içinde kaç düşünce geçiyor içinden? Kaçını sen seçiyorsun, kaçı sana dayatılıyor? İşte burada başlıyor zihinsel temizlik dediğimiz şey. Sadece düşünceyi durdurmak değil, gereksizi ayıklamak, sesi kısık olanı duymayı öğrenmek ve içten geleni fark etmek. Peki nasıl olur bu temizlik? Önce kabul ederek. Zihninin dağınık olması seni yetersiz yapmaz. İnsan yaşadığı dünyadan etkilenir. Dış dünya ne kadar karmaşıksa içimiz de bir o kadar bulanık olabilir. Ama asıl mesele bu bulanıklığın içinde kendine bir alan açabilmek. İşte bu alan seni güçlü kılar. Sabahları güne başlamadan önce sessizce oturmak mesela. 5 dakikaya bile razı olmak. Sadece oturmak, hiçbir şey düşünmemeye çalışmak değil. Sadece geleni fark etmek. Gelen düşünceyi kovalamadan, yargılamadan sadece geldi ve gitti diyerek izlemek. Bu, zihni arındırmanın en sade ama en etkili yollarından biri. Bir defterin olsun, beynindeki karmaşayı oraya akıt. Sabah kalktığında yaz, gece yatmadan önce yaz. Ne yazdığın önemli değil. Düşünceyi dışa vurmak zihindeki trafiği azaltır. İçindeki kalabalık kelimelere döküldüğünde yer açılır. Bu yer açıldıkça gerçek sesin daha net duyulur. Dijital detoks diye bir şey var, artık çok duymuşsundur. Ama mesele sadece ekranı kapatmak değil, tükettiğin her şeyin seni nasıl etkilediğini fark etmek. Sosyal medyada gördüğün yüzler, duyduğun haberler, maruz kaldığın sesler, Bunlar zihin alanını işgal eden kirler gibi. Arada bir ekranı değil, zihinsel filtrelerini temizlemek gerekiyor. Ne alıyorsun, ne veriyorsun, hepsi sana bir şey katıyor ya da senden bir şey alıyor. Bir diğer yöntem, doğaya çıkmak. Ayaklarını toprağa basmak, ağaçların sesini dinlemek, gökyüzüne bakmak. Bunlar basit geliyor ama insan doğadan uzaklaştıkça kendinden de uzaklaşıyor. Toprak sadece bedenini değil, zihnini de nötrler, köklerini hatırlatır. Bu da zihinsel fazlalıklardan arınmanı sağlar. Ve nefes. Belki en önemlisi. Farkında olmadan geçen yüzlerce nefes arasında sadece bir tanesini fark ederek başla. O bir nefes seni şimdiye getirir. Geçmişin gölgesinden, geleceğin belirsizliğinden çıkarır. Sadece şu anın içinde olduğunda zihin gerçekten temizlenmeye başlar. Çünkü zihin ya geçmişte doludur ya da gelecekte. Temizlik ise şimdiyle başlar. Zihni temizlemek kendine alan açmaktır. Her sabah yatağını toplamak gibi dış düzen iç düzeni de etkiler. Çalışma alanını sadeleştirmek, çevreni temiz tutmak, eşyalardan, insanlardan, fikirlerden arınmak. Bunlar sadece fiziksel değil, ruhsal temizliktir de aynı zamanda. Unutma, zihni temizlemek tek seferlik bir şey değil. Bu bir yaşam şekli. Günlük bir seçim. Her sabah yeniden yapılan bir içsel karar. Zihnin temizse ne düşündüğünü anlarsın, ne hissettiğini duyarsın. Bu da seni doğru yere götürür. Çünkü zihinsel berraklık yaşam pusulan olur. Bazen konuşmak çözüm değil. Hatta bazen hissettiğin her duyguyu tarif etmeye çalışmak içinde büyüyen sessizliği bozar. Oysa duygusal sessizlik kaçmak değil, susturmak hiç değil. Aksine duygularının içine sessizce oturmak, onların sadece gelip geçmesine izin vermek. İnsan çoğu zaman duygularla savaş içinde. Kızgınsa bastırıyor, üzgünse utanıyor, kaygılıysa kaçmak istiyor. Ama tüm bunlar olurken bir şeyi unutuyor. Duygular düşman değil, onlar sadece işaretler. Ve ne zaman ki bu işaretleri sessizce izlemeye başlarsın, işte o zaman duygusal olgunluk başlar. Sessizlik çoğu zaman korkutucudur çünkü yüzleşmeyi zorunlu kılar. Ama aslında o sessizlikte gerçek cevaplar vardır. Bir olay yaşadığında anında tepki vermek zihnini daha da kirletir. Ama bir adım geri çekilip o duygunun içinden geçmeyi beklediğinde, işte orada derin bir içgörü belirir. Ve bu içgörü en sağlam gücünü oluşturur. Bir günün içinde ne kadar yoğunluk yaşarsan yaşa, kendine şu soruyu sormayı unutma.
Bu duyguyu yaşarken kendimi izleyebiliyor muyum? Çünkü kendini izleyebildiğin an kontrol sende demektir. Öfkenin içinde boğulmak başka bir şeydir, öfkeni fark edip onunla birlikte kalabilmek bambaşka. Biri seni tüketir, diğeri seni dönüştürür. Duygusal sessizlik aynı zamanda kendine şefkatle yaklaşmaktır. Hatalar yaptığında kendine bağırmak yerine ben de insanım diyebilmek. İçsel çatışmalarını bastırmak yerine onlara anlayışla bakmak. Bu anlayış seni güçlü kılar çünkü savaşmak değil, kabul etmek yorar insanı daha az. Meditasyonla tanışmış olanlar bilir, iç sesin ne kadar gürültülü olduğunu ilk sessizlikte anlarsın. Zihin bir şeyler söyler, kalp başka şeyler fısıldar. Ve bu gürültüde kaybolmak kolaydır. Ama bir süre sonra sessizliğin içinden netlik doğar. Hangi duygu gerçekten sana ait, hangisi sadece anlık bir yansıma, ayırt etmeye başlarsın. Sakinlik zayıflık değildir. Kontrolsüz güç zayıflıktır. Asıl gücü en karmaşık anda bile durabilen insan taşır. Herkes bağırırken sessiz kalabilmek, herkes yargılarken sadece bakabilmek. İşte bu duygusal ustalığın ta kendisidir. Bazı duyguların geçmesine izin vermek, onları bastırmak değil. O an ne gerekiyorsa onu yaşamak, sonra da geçip gitmesine izin vermek. Tıpkı bir misafir gibi kapıyı açarsın, içeri alırsın ama kalıcı olmasına izin vermezsin. İç dünyanda her duygunun gelip geçici olduğunu bildiğinde sakinlik otomatik olarak gelir. Ve tüm bu süreç boyunca fark edersin ki duygusal sessizlik bir hedef değil, bir haldir. Dışarıda fırtına koparken içindeki gökyüzü mavi kalabiliyorsa, işte orası senin gerçek merkezindir. O merkezde olduğunda hiçbir şey seni savuramaz. Herkes başarıyı büyük adımlarla, gürültüyle ve alkışlarla tanımlar. Ama gerçek başarı çoğu zaman en sessiz anlarda gizlidir. Biz dışarıdaki dünyayı bazen o kadar dikkatle izleriz ki içimizde ne olduğunu görmezden geliriz. Oysa sessiz başarı görünmeyen kazanımlarla doludur. Sana anlatmak istediğim şey şu: gerçek başarı herkesin gözünün önünde olmayan, kimsenin fark etmediği o ince ve küçük adımlarda gizlidir. Başarı sadece bir hedefe ulaşmakla ölçülmez. Başarı o yolda kaybolmadığın her anla, her kararla, her kendine söz verdiğinde ve o sözü tuttuğunda şekillenir. Zihnini temizlediğinde, başkalarının ne dediğine veya sana nasıl davrandığına takılmadan içindeki gücü fark ettiğinde, işte o an sessiz bir başarı başlar. Her gün daha sakin, daha odaklanmış, daha güçlü bir insan olarak hayata devam edersin. İnsanlar başarıyı dışarıda arar ama gerçek başarı içsel huzurun ve odaklanmanın verdiği sükunetin içindedir.
Zihnini boşaltıp kalbini dinleyerek her adımını dikkatle atman seni başarıya götüren yolun ta kendisidir. Görünmeyen ama sürekli bir şekilde sana güç veren o sessiz kazançlar belki de seni yıllar sonra başkalarından çok daha ileriye taşır. Kimse seni fark etmeyebilir. Kimse senin mücadeleni, gecelerini, çabalarını anlayamayabilir. Ama içindeki huzur senin için en değerli ödül olacaktır. Başarı bir süreçtir, bir yarış değil. Duygusal sessizlikte kalmak, zor zamanlarda bile sakin kalabilmek, çoğu zaman herkesin alkışladığı büyük adımlardan çok daha değerli kazançlar sağlar. Zihnindeki karmaşadan kurtulup her anın kıymetini bilmek, yolculuk boyunca en büyük başarındır. Ve unutma, görünmeyen başarı gerçekten en değerli başarıdır.